Sevgili gençler tekrar merhaba. AYT Kamp çalışmamızın 24. gününde tekrar Heybet Hocanızla birliktesiniz. Yine endokrin bezlere devam ediyoruz ve bundan bir önceki videomda böbrek üstü bezlerine giriş yapmıştım. Orada böbrek üstü bezlerini şu şekilde hatırlarsınız, kısaltıyorum. Bunlara adrenal bez de diyorduk. Böbrek üstü bezlerini iki kısma ayırmıştım. Bir, korteks bölgesinden salgılanan hormonlar, ikincisi ise medulla yani öz bölgesinden salgılanan hormonlar olmak üzere. Medulla ve özün neresi olduğunu bilmeyenler bir önceki videoyu izlesin. Zaten birini yarısından izlerseniz hiçbir anlamı olmaz. Korteks bölgesi hormonlarının işte hipotalamus, hipofiz, hipofizden ACTH ve oradan da korteks bölgesini uyardığını, buradan başlıca kortizol, aldosteron, ayrıca adrenal eşey hormonları. Kimdi bunlar? Östrojen, progesteron ve testosteron olduğunu söylemiştim. İlaveten size bir güzellik yapıp tüm hormonlar içinde sadece ki bu bölgedeki hormonların steroid yapılı olduğunu, özelliklerini detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şu anki videomuzda ise medulla yani öz bölgesi hormonlarına geçiyoruz. Kimdir bu hormonlar dediğimiz zaman temel olarak iki çeşit hormon. Bunlardan biri adrenalin. Tabii ki diğer adını da bileceksiniz. Epinefrin demiştik. Bir diğeri ise nöradrenalin ve buna da kısaca nörepinefrin adını vermiş idik. Ve burada da hemen şunu eklemiştim. Medulla bölgesi hormonlarının tamamen amin türevi. Peki bu ne demekti? Yani amino asitten türeyen amino asit yapılı hormonlar olduğunu size söylemiştim ve demiştim ki böbrek üstü bezlerinin tüm hormonları sindirilmeden direkt hücre zarından geçer ya da direkt kana geçer demiştim. Çünkü steroid de çok küçük, amino asitler de biliyorsunuz monomer zaten çok küçük olduğu için. Artı burada önemli olan şunu niye yazdım? Bakın korteks bölgesi ACTH dediğimiz adrenokortikotropik hormonla hipotalamus hipofiz bağlantısı kuruyor ve feedback yapıyordu. Ancak burada şunu görüyoruz. Öz bölgesi hormonlarının hipotalamus ve Hipofiz bağlantısı yoktur. <coughs> Elhamdülillah çok yaşa dediniz. Siz de görün. Bağlantısı yoktur. Peki bunun anlamı nedir? O zaman bunlar feedback yapmaz diyoruz. Şimdi bu açıklamalardan sonra şunu da vermeden geçemeyeceğim. Adrenalin, diğeri nöradrenalin. Sanki ikisi birbirinin antagonistiymiş gibi duruyor. Yani birbirinin zıttıymış gibi duruyor dedik. Ama kesinlikle hayır. Zaten soruda da ne diyorlardı? İşte hangi antagonist eşleştirmesi doğru diyor. Adrenalin, nöradrenalin, öğrenci de ha ha diyor. Hayır, öyle bir şey yok. Aksine bu ikisi aynı yönde etki eden hormonlardır ve kesinlikle, bakın net bir şekilde yazıyorum, kesinlikle bu hormonlar antagonist değildir. Sonra daha tek tek özelliklerine girmeden bir çıkarımda daha bulunacağım size. O da çok işinize yarayacak. Canlar, adrenalin ve nöradrenalin size bir yerden tanıdık gelmeli. Nereden? Sinir sisteminden. Hatırlarsanız ben nöron çizmiştim. Sinapsları anlatırken demiştim ki akson, şuralar akson ucuydu. Akson uçlarından nörotransmitter maddeler salgılanır demiştim. Hatta bu nörotransmitter maddeler kimlerdi? İşte neydi? Dopamindir, serotonindir, asetilkolindir. Ondan sonra ve ikisi bakın. Adrenalin ve nöradrenalin. Demek ki neye çıkacağımı hemen anladınız. Adrenalin ve nöradrenalin hem bir nörotransmitterdir hem de bir hormondur. Ve bunlar da yine nörohormon mahiyetinde geçer. Hem nörotransmitter bu yönüyle sinirlerden salgılanıyor hem de endokrin bez olarak böbrek üstü bölge bezlerinin öz bölgesinden salgılanıyor. Evet, muhteşem bir giriş oldu bence. Bütün sınav kritiklerini verdim. Şimdi de gelelim bu hormonların özelliklerinin neler olduğuna. Geçen videomda size bir sonraki videoda, yani bu videoda bu konuyu anlatacağımı ve hatta dedim ki lütfen sinir sistemini açın. Çevresel sinir sisteminde Otonom sinirlerin ikiye ayrıldığını öğretmiştim size. Sempatik ve parasempatik sinirler. Parasempatik sinirler yavaşlatıcıydı. Mesela vagus bir parasempatik. Sempatik sinirler ise vücudu olağanüstü stres durumlarına hazırlayan sinirlerdi. Sempatik sinirler ve sempatik sinirlerin aslında ucundan işte adrenalin, nöradrenalin salgılanır. Sempatik sinirlerin ucundan ve burada da öz bölgesinden salgılanır. O yüzden sempatik sinirlerin etkisini kısaca yazmıştım. Aslında sempatik sinirlere o etkileri, hani kan basıncını artırır, metabolizmayı hızlandırır, kan şekerini artırır, onların hepsini yaptıran işte bu adrenalin ve nöradrenalin hormonudur. Böylece bağlantıyı kurduk. O zaman birinci hormonumuza adrenalin diyelim. Diğer adıyla da neydi bu? Epinefrin şeklindeydi. Ne dedik? Amin yapılı, tek bir amino asitten türeyen, hücre zarından çabucak geçebilen bir hormondur dedik. Peki adrenalinin görevi nedir? Adrenalin özellikle kısa süreli, buna anlık da diyebiliriz. Anlık stres hormonudur. Bu kelimeler, cümle bir yerden tanıdık olmalı. Ama şu hariç uzun süreli streste kortizol hormonu salgılanıyordu. O uzun süreli stres. Bu ise anlık, kısa süreli stres. Peki bu stresler nelerdir? Anlık stres durumları. Bakın, korku, öfke, panik, heyecan, aşırı derecede üzüntü, aşırı derecede sevinç. Bunlar bizim vücudumuzda her zaman görülmeyen anlık olarak gerçekleşen durumlar stres. İşte böyle durumlarda devreye sempatik sinirler girmiyor muydu? Sempatiklerin ucundan adrenalin, nöradrenalin. Ama sinirlerin etkisi kısa süreliydi. Sonra devreye hormonlar giriyordu. Öz bölgesinden giren adrenalin ve nöradrenalin işte bu durumlarda ortaya çıkar. Peki adrenalin ne yapar da bu olağanüstü durumlara vücudu hazırlar? Adrenalin glikojeni depo halinde, glikozun depo hali biliyorsunuz. Doğrudan glikoza çevirip, yani hidrolizini, glikojenin hidrolizini yaptırıp glikoza çevirip bunu direkt kana veren bir hormondur. Kortizol ne yapıyordu? O da kana glikoz veriyordu. Ama kortizolün verdiği glikozun kaynağı glikojen değil, amino asitler ve gliserol, yani proteinler ve yağlardı. O protein ve yağı glikoza çevirip kana veriyordu. Ama adrenalin hazırdaki glikojeni glikoza çevirip direkt kana veriyor. Çok daha hızlı kana geçiş sağlanıyor. Buradan da anlayacağınız gibi aynı kortizol gibi, yani adrenalin kan şekerini yine artıran bir hormondur o halde. Zaten kortizol de kan şekerini artırıyordu. Bu da kan şekerini artırıyor. Sadece kaynakları farklı. Ve ben size ne demiştim? Kan şekerini çoğunuz sadece insülin ve glukagon düzenler zannedersiniz, pankreas hormonu. Oysa kan şekeri 4 hormonla düzenlenir. İkisi bildiğiniz gibi insülin, glukagon. Ve ben önceki videomda kortizolü verdim 3. Bu videomda adrenalini veriyorum 4. İşte kan şekerini düzenleyen 4 hormon. Kortizol de artırıyor, adrenalin de artırıyor. Farkı, adrenalin glikojeni glikoza çevirirken kortizol protein ve yağları glikoza çeviriyor. İkinci fark, adrenalin anlık stres hormonu iken kısa süreli, kortizol uzun süreli stres hormonuydu. Ama ikisinde de ortak özellik kana şeker katılmış. Ne olacak? Kan basıncı tabii ki artı verecek birden. Metabolizma ne olacak? Enerji ham maddesi vermişsiniz. O zaman ne yapacak? Kan şekeri arttığına göre kan basıncı da arttı. Metabolizma da aşırı derecede hızlanacak. Yani kısaca adrenalin de kortizol gibi metabolizma hızını artırır. Bu ana bilgilerden sonra şimdi adrenalinin yaptığı işleri aynı sempatik sinirlerdeki buradakilere de yazacağım. Bana yer lazım. O yüzden buraları silmek zorundayım. Neler yapar? Önce adrenalin ne dedik? Kan şekerini artırır. Artırır. Metabolizmayı hızlandırır. Hızlandırır. Kan şekeri arttı, kana malzeme katıldığı için kan basıncını artırır. Buna bağlı olarak kalbi hızlandırır.
Tansiyonu artırır. Bakın kalp, nabız, tansiyon, nabız yine hızlanır. Tansiyon artar. Her şey arttı. Solunum sistemi, dolaşım hızlandı. Solunum, soluk alıp verme, korktuğunuzda veya solunum hızlanır. Ve artı göz bebeklerimiz büyür. Göz bebekleri büyür. Niye? Daha çok ışık toplayalım. Daha çok ışık toplayalım. Daha büyük bir görüş alanı elde edelim. Hatta şey derler, korkudan gözleri fal taşı gibi açılmış. İşte bakın insanlar biliyor, göz bebekleri büyür. Ayrıyeten bronşlar genişler. Niye? Bronşlar solunum sistemine ait. Bunun da sebebi daha çok oksijen almak için. Peki daha çok oksijen alınca ne olur? Oksijenli solunum hızlanır, ATP artar. İşte bu da zaten metabolizmayı hızlandırır. Artı bitmedi. İdrar kesesini veya idrar torbasını genişletir. İdrar torbasının ağzında, mesela şu bir idrar torbası. İdrar torbasının altında, ağzında şöyle bir kapak var. İdrar geçici olarak burada işte tuvalete gidene kadar depolanır. Ama idrar torbası genişleyince bakın kapak açılır ve korkudan altına kaçırmış derler. Olay budur. Korkudan altına kaçırma olayı. Yine bir başkası da deriyi soluklaştırır. Soluklaştırır. Hatta buna da şey derler. Korkudan beti benzi atmış. Bakın buna ne diyorlar? Gözleri fal taşı gibi açıldı. Buna ne diyorlar? Korkudan altına kaçırdı. Buna ne diyorlar? Korkudan beti benzi atmış. Yine bir diğeri bazı damarları daraltır, bazı damarları ise genişletir. Peki bunu niye yapar? Onu size şurada açıklayabilirim. Özellikle beyin, kalp ve çizgili kaslara giden damarları genişletir. Buna karşılık deri, işte böbrek vesaire giden damarları daraltır. Amaç şudur. Amaç şudur.
Elinizde hortum var, onu sıkıyor. İçindeki kanı, bunların içindeki kanı damarları sıkıp buraya giden damarlara boşaltıyor. Onlar da daha çok kan alabilmek için genişliyor. Ve deri de kan azaldığı için işte derimiz soluklaşıyor. Başka ne yapar? Ay bir şey olunca mesela İstiklal Marşı söylenirken ben de çok veya bazı durumlarda kıllarım dik dik oldu derler. Tüylerim diken diken oldu. Dolayısıyla kılları dikleştirir. Dikleştirir. Peki bütün sistemleri hızlandırdı mı? Hayır. Yine sempatik sinirlerden hatırlayın. Sadece bir sistemin çalışmasını yavaşlatır. O da sindirim sistemidir. Sindirim yavaşlar. Buna direkt sindirim demez de sindirimle ilgili. Mesela ağız kurur. Niye? Tükrük azalır. Çok korktuğunuzda dikkat etmişsinizdir. Ağzınızın yüzünüz kurur. Tükrük azalır. İşte sindirim enzimleri azalır. İşte sindirim organlarında besinleri iten, taşıyan peristaltik hareket azalır ve yeme içmeniz azalır. Çünkü çok korktuğunuzda heyecan, öfke durumunda canınız, mesela bir cenaze evine gittiniz. Cenaze sahipleri genelde canım hiçbir şey istemiyor derler. Hiçbir şey yemezler. Siz de öyle mesela çok heyecanlandınız, korktunuz, o an yemek aklınıza gelmez. Ama o durumlar geçtikten sonra ya sanki ben çok bir acıktım, ne yesek dersiniz. İşte bunlar ne yapar? Sindirim sistemini yavaşlatır, bunları azaltır ama diğer hepsini hızlandırır sevgili gençler. Adrenalin bu kadar. Bitti. Peki gelelim nöradrenaline. Ona çok büyük bir alan açmayayım dedim ama köşeleri bazen okuyamayabiliyorsunuz. Bu kadarı bana yeter. Bir diğeri nöradrenalin. Nöradrenalin diğer adıyla nörepinefrin. Ne demiştim? Bunlar adrenalinin antagonisti değil, adrenalinin destekçisidir. Destekçisi ve adrenalinle Benzer etkiler gösterir. Neye, en çok neye yardım eder? Damarların, özellikle kılcalların daralması ve kan basıncının artmasını sağlar diyelim. Bu yönüyle destekler. Başka bir şey var mı atladığım? Şöyle bakayım. Genelde hepsini yazmışım zaten. Son olarak da dikkat notumu söyledim ama bir kez daha yazacağım. Adrenalin ve nöradrenalin. Neydi bunlar? Action hormonu. İkisi de hem nörotransmitter hem de bir hormondur. Bunlara da o zaman buradan da nörotransmitter olduğu için nörohormon diyemez miyiz? Deriz. Dedik ve böbrek üstü bezinin öz bölgesinde anlattık. Bir önceki videoda da korteksi anlatmıştık. Böylece böbrek üstü bezlerini bitirmiş olduk sevgili gençler. Peki neler kaldı? İki tane bezimiz kaldı. Biri pankreas, bir diğeri ise eşeysel bezler. Özellikle kaçırmayın, pankreasta insülini oldukça uzun anlatacağım. Siz insülini sadece kan şekerini düşürür olarak biliyorsunuz. Oysa ben size çok farklı görevlerini vereceğim. Sorularda karşılaşacaksınız. Bir sonraki videomuzda o halde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, selametle kalın sevgili canlar.